Geliriz inşallah.
Bu abi de iyi tanıyordu.
Hamsi ısmarlayacak mısınız bize?
İnşallah değil mi? Hamsi, Trabzon ekmeği.
Bak siz öyle Fenerbahçe'ye ne yaptınız öyle ya?
Fenerbahçe abi rahat duracaklar, sıkıntı yok abi.
Ne yaptınız abi?
<laughs> Rahat duracaklar.
Yapmayın gözünü seveyim ya.
Biz bir şey yapmadık abi, tahrik.
Ya nedir bu Fenerbahçe?
Tahrik.
Abi Galatasaray abi bak bir
Öldürmeniz lazım.
Ben sana bir şey öldürmeniz lazım değil.
şey söyleyeceğim sana.
Öldürmeniz lazım.
Galatasaray 5 gol atıyor, alkışlıyorsunuz.
Abi bak şimdi.
Galatasaray 5 gol atıyor,
Fenerbahçe 3 atıyor.
Ben sana bir şey diyeyim mi abi?
oran oynuyorlar.
Bir dakika abi.
Fenerbahçe şeydi o.
Şimdi bir dakika Fenerbahçe'si.
Bir dakika dur.
Şimdi
Yanlış yapıyorlar.
Arkadaşlar bu köprülerin, yolların, otobanların yapılması
Bir dakika.
sosyal medya hep Trabzonspor'u kötülüyor, tamam mı?
Ay doğru.
96, 2005, 2011.
96 Van Spor yenseniz 10 sene şampiyon.
He? Varsa
Van Spor'u yenemediniz.
Abi.
3 sezon bak, 3 saydım bak.
Van Spor'u yenemediniz. Van Spor'u yen önce.
Ondan sonra ben sana diyeyim mi?
Konuşuyorsun hikaye.
Ya hikaye.
Bir Fener mi oldu?
Trabzon olduğunu mu düşünüyorsun?
Değil işte. Fenerli onlar.
Yok. Van Spor'u yenmemişiz
Fenerli.
Benim biraz, benim
Maç
konuşuyorsunuz ya.
de yok.
2-2. Maç 2-2.
Ya geç ya.
Ya Trabzon taraftarı aptal mı ki suç esasın ya maçı çevireceğiz ya.
Aptal aptal. Aptallar Galatasaray şeyi yani.
Aptal değil. Oraya provokasyondan geldi Hacı abi.
Evet. Galatasaray şeyi aptal yani.
Provokasyondan geldi Hacı abi.
dövmeyin. Futbolda dayak olmaz.
He.
Az.
Provokasyon. Kim dövdü ya?
Yanlış yapıyorsun.
Olmaz kardeşim.
Adamlar yine kanattan ya.
Misafir gelen adamı
O sahayı kim?
Abi ilk yarı
Aptal yani.
Ya 5-1 yenildiniz, güle
ilk.
He.
güle gittiniz sahanıza be.
Nerede?
He, değil mi? Öyle değil mi abi?
Sahanızda 5-1 yenildiniz.
Sizin başkanlarınız bize
Ben de
Kadıköy'de.
düşman oldu.
Artvinliyim, ben de Artvinliyim.
Abi
Sağ horon
Yenildiniz, güle güle gittiniz be.
Fenerlidir Hacı abi.
Ha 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 horon.
Kadıköy'de 3 tane attınız değil mi Fenerbahçe'ye?
He.
Zdayı bir şey söyleyeceğim.
Abi misafir etmediler mi sizi?
Bir dakika.
Tamam etti ama bir dakika.
He?
Bu hareketler nerede?
3-2 yenildik,
Hikaye.
Taraftar yapan hareketler ne abi?
Bir dakika, bir dakika.
He?
Az bir dakika abi konuş az bir dakika.
Abi.
yakışmadı, yakışmadı.
Abi yakışma bir dakika dinleyin.
Bir dakika, bir
Tamam orta sahada sevin
Yani o onu yaptı diye. Abi.
Niye
ama sen taraftarın değil.
Herkes tek tek konuşuyor.
Abi.
Herkes tek tek konuşuyor.
Gördün mü elini şortun içine soktu gördün mü?
Abi o
Taraftara.
Sen de konuş bırakın.
Böyle yapıyor taraftara.
Pascal yapmış abi onu ya.
He?
Ya bir dakika.
Evet.
Z dayı, versene.
He?
Senin sahada ne işi var?
Arkadaşlar bakın şimdi.
Hacı abi sen Artvin değil misin?
Evet.
Ha, Artvin bizde Fenerlidir abi sıkıntı yok.
Sahada ne işi var sahada?
Maçın bak zdayı maçın
No, ağırına mı gitti?
Bir
Olamam mı yani Fener'de?
bir dakika.
saniye, bir saniye, bir saniye.
Niye o?
Maç burada suçlu kim biliyor musun?
Burada suçlu kim abi?
Suçlu emniyet.
Suçlu kim anlat. Ha.
Emniyet. Evet. Polis yoktu orada bir.
Yani sen devletin başında olsan, yetkili olsan bu maçtan sonra hangi kararı alırdın?
İkincisi evet. Ben direkt Trabzon valisi, işte oradakileri
Hükmet Trabzon Vali.
Bitti.
emniyet müdürünü aldım. Tamam mı?
Niye polis yoktu orada değil mi yani?
Bir dakika. Maçın tatil edilmesi lazımdı. Zaten maç maçın tatil edilmesi bir.
2-0'da tatil olması lazım bu maç. Biz sigara izmariti bile atmadık. 3-2 yenildik, sigara izmariti bile atmadık.
İkincisini söylüyorum.
Var ya değil mi Mert Hakan'a 2-0'da Trabzon'da yap.
Bir kişinin yüzünden iki camia karşı karşıya gelemez.
Ha. Kervan Soran'ı falan.
Gelemez.
Gelemez.
Gelemez. Ben onu kabul etmiyorum.
Bir kişinin yüzünden.
Bizim Trabzon'la hiçbir sorunumuz yok.
Belediye başkanı ne dedi? Trabzon 5 adayı belediye başkanı çok ayıp etti yani.
Trabzon dosttur. Bak Zdayı buradan bir dakika.
Çok ayıp etti.
Buradan başkanlara sesleniyorum. Ali Koç. Bir dakika Ali Koç.
5 gol yediniz, 5 gol.
Abi bir saniye bir dinle dayı.
Ha? Sesiniz
5 gol yedi
Abi sen Fenerbahçeli misin?
çıkmadı ya. Övünmek gibi olmasın.
Övünmek gibi olmasın.
Ha.
Abi bak şimdi buradan abi bir saniye.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Buradan Ali Koç ve Ertuğrul Doğan'a sesleniyorum.
Ben de Giresunluyum ama Fenerbahçeliyim.
Taraftar derneklerine sesleniyorum. Bir araya gelsinler,
Fenerbahçe.
Giresunluyum ama Fenerbahçeliyim.
konuşsunlar, tamam mı?
Şimdi abi beni dinler misin?
Bizim konuşup hallederiz.
Abi sen de şöyle gel, şöyle gel.
Bu da Artvinli Fenerli, ben de Giresunluyum.
Şimdi abi bir saniye. Şimdi bir kısım Galatasaraylılar, Trabzonlular,
Evet.
2049 bilet var Galatasaray.
Abi
Ne iş var orada? 2049.
Fenerbahçeli, abi bir saniye. Fenerbahçeli futbolcuların da ceza almasını istiyorlar.
Ne?
Ne yapacak adam orada, dövülmeyi mi bekleyecekti yani?
Ne düşünüyorsunuz burada? He? Gel beni.
Önünü kesmek istiyorlar onlar yani.
Dövülmeyi mi bekleyecek? Gel beni öldür diyecekti yani.
Abi beni unuttunuz.
Yapılanlar doğru değil, tasvip etmiyorum.
Kardeşler bana iki yumruk at.
UEFA'nın bir kuralı vardır.
Z dayı.
Ben burada unutuldum.
Evet.
Suçlu.
2-0'da bu maçı iptal et, kim iptal etmediyse suçludur kardeşim.
Aynen.
Yani
Bak şunu söylüyorum
Evet,
federasyonun da suçu var.
abi.
aynen.
Trabzonspor suçludur. Trabzonspor suçludur. Hani bir.
Ben Trabzonspor da suçludur diyemiyorum.
Evet suçludur.
Birkaç taraftarı bir camiaya mal edemez.
Çünkü sahaya girdi. Tamam mı?
Ya birkaç tarafta da yüzlerce taraftar var.
Ve
2049 tarafta Galatasaraylı çıktı.
Şimdi böyle bir hadise, ben bir
2000
bak ben
açıklama yapayım o zaman.
zaten Passolig'le
Trabzonlu olarak söylüyorum.
Ben böyle bir
girdi.
Trabzonlu
Ben
saniye, bir
suçludur.
Trabzonların içinde yaşıyorum.
saniye, bir saniye, bir saniye.
Seviyorum ben Trabzon'u.
Böyle bir hadise bütün bir Trabzon'a mal edilemez.
Mal edilmez. Doğru.
Bakın şimdi.
Mal edilemez.
Abi.
Trabzon halkına, abi sen yanıma gel
Ama Trabzon'a ayıp etti Trabzon suçlanıyor.
Bir dakika, bir dakika.
formanla yanıma.
Bu işi gelenler
Z dayı.
Abi bak, Trabzon halkına mal edilemez.
kim biliyor musun abi? Ben sana diyeyim mi?
Çünkü
Ya
Z dayı.
o
insanın en ağırına giden
Abi dinle anlatayım işte. Bu işi gelenler senin gibi geldi.
5 gol yediler Galatasaray'da. Sahalarında sırıta sırıta gittiler soyunma odasına. Sırıta sırıta.
Galatasaraylı futbolcuları alkışladılar.
Buraya kim geldi?
Evet, alkışladılar.
İstanbul medyası geldi. Yok Erman Toroğlu'su, yok Rasim Ozan Kütahyalı'sı, yok Sıkı Trabzon'da
Geç onlar. Hemen Toroğlu
Z dayı.
bilmem ne falan filan.
doğru söylüyor.
Ben bir tespit yaptım.
Ortamı bunlar gerdiler, tamam mı?
Bir dakika. Ben bir tespit yaptım.
Sen gerilmeyeceksin.
Ya abi biz
Büyükler
Birileri, bir dakika abi birileri Türkiye'yi Trabzonspor, Trabzon üzerinden karıştırmak istiyorlar.
Karadeniz insanıyız.
Ben onu tespit ettim. Yani oradaki Almanya'dan adam oraya gelmiş.
Bir soru soruyorum. Bu işe siyaset karıştı mı karışmadı mı?
Almanya'dan gelmiş. Siyaset tamam karıştı.
Var mı bu işin içinde siyaset?
Siyaset de var. Hepsi de var. Ben sana diyorum Türkiye'yi karıştırmak istiyorlar. Trabzon'dan Fenerbahçe her zaman dosttur. Bu iş bitmiş bak Trabzon olarak. Trabzonspor suçludur.
Trabzon halkına mal edilmez.
Edilemez.
Çünkü tribünde birçok vatandaş yapmayın diye bağıran da vardı.
Ben
Evet, doğru.
Değil mi?
Suçlu. 3 kişi orada suçlu.
formamı Kadıköy'e giderim.
3 kişi var. Atlayan, vuran.
Almanya'dan gelmişler bir kısmı.
Dinle dinle.
Almanya'dan
Ya
Almanya'dan gelmişler aynen.
ya.
Bilmiyorsun ki adamların kim
ilk atlayan, ilk
Bir kısmı Almanya'dan
olduğunu.
yumruğu atmaya çalışan.
gelmiş. Maskeler.
Aynen.
Peki orada hiç emniyet yok muydu?
Maskeli adamın ne işi var orada?
Hiç mi polis yoktu?
Bravo. Nasıl izliyor ya?
Hiç kimse o adamı sahaya atlayıp da yumruğunu aldığı zaman koluna girecek adam yok muydu orada?
Maskeler gelmiş orada şey yapıyor. İstanbul'a 2049 gelmiş.
Her şey geç. Bakın ben de bugün Şükrü Şadoğlu Stadı'na gittiğim zaman benim üstüm başım aranıyor değil mi?
Galatasaray.
Bıçak var mı?
Evet.
Çakmak var mı?
3 kere aranıyor. Kadıköy'e gidiyor 3 kere aranıyor.
Nereden geldi abi bu bıçaklar, çakmaklar?
Ben sana dedim ya, emniyet zafiyeti var.
Yani demek ki
Z dayı.
Abi söyledi zaten.
devlete göz yummuş.
Bir Trabzonlu olarak dedi ki valinin ve emniyet müdürünün, bir de buna ne diyoruz?
Z dayı. Bakın şimdi. Heh.
Federasyon.
Federasyon. Bakın şimdi.
Değil mi? Suçludur yani.
Herkesi sükunete davet ediyorum. Herkes açıklama yapıyor. Ortam geriliyor. Bak ben Trabzonspor formamdan şuraya giydim. Adam bana niye giydin geldin diyor. Dün otobüste benden dövüşecekti. Tamam mı? Gerginleşiyor.
Aynen.
Buradan dedim ya Ali Koç ve Ertuğrul Doğan ve taraftar dernekleri başkanları bir araya gelip beraber bir açıklama yapmaları lazım.
İkiye böldü.
Bu işte suçlu kimse cezasını çekmez. Trabzon'da Trabzon, Fenerbahçe'si Fenerbahçe kimse. Tamam mı? Biz sonuçta bu sonuçta bir oyun kardeşim.
İp koptu ya. İp koptu.
Biz yani şeyimiz var yani.
Galatasaray şampiyonsa Trabzon ne kazanacak? Boşuna mücadele ediyor.
Aynen.
Fener olsun olur, Galatasaray olur.
Hayır ama şimdi bak sen bir Trabzonlusun.
Derdi ne senin?
Evet.
Ben de bir Fenerbahçeli olarak diyorum ki Galatasaray'dan 5 gol yediniz.
Evet.
Oynuyorlar.
Alkışladınız.
Evet.
Oynuyorlar.
Fenerbahçe'den 3 gol, hem de harika goller. Şaibeli goller değil, değil mi? 35 metreden atılan goller.
Evet.
Füze gibi çakılan goller.
Evet. Evet.
E bunu niye alkışlamıyorsunuz be abi?
Şunu ben size söyleyeyim bak. Bakın şimdi Trabzonspor
Buna niye düşmanlık yapıyorsunuz abi?
Aynen aynen.
Fenerbahçe maçları hep gergin geçmiştir. Çoğu da yarıda bitmiştir.
Abi Fenerbahçeli olarak benim de ağrıma gitti
Şimdi bakın ben sana
Abi
yani.
dedim
Selahattin Baki niye ortalığı geliyor bir hafta önceden? Selahattin Baki.
Kim o?
Galatasaray'ın yorumu yap.
Selahattin.
Fenerbahçe'nin şeyi değil mi o? Yöneticisi değil mi Selahattin Baki?
He evet.
Ya bizim maça bir hafta kala sen niye ortalığı geliyorsun? Abi bırak Allah aşkına bahane isteme ya. Kendini savunma abi ya. Ortalığı geriyorsun bir hafta önceden.
maçın tatil edilmesi lazımdı.
Bir teker teker, teker teker.
Birincisi, ikincisi maçtan sonra yani oradaki bazı futbolcular, ismini söylemek istemiyorum.
Bir cümleyle bitir abi.
Taraftara doğru şöyle, affedersin şöyle şey olta işareti işte bilmem hareketler
Olta işareti, olta.
Ya bunlar yıllardan beri
bunları yaptılar,
Onlar boş ver, yıllardan beri.
olan şeyler be abi.
tamam mı?
Bunlar bahane değil.
Ondan sonra da bu olay patladı. Kardeşim zaten Trabzon'u biliyorsun sen.
Abi sen Trabzon su bayilerinde plastik bardak su kalmadı.
Evet.
Hepsi sahadaydı.
Evet. Bak dedim sana abi.
Paralar,
Ne diyorsun abi ona?
Abi dedim size
bozuk paralar.
Bak Trabzon'da yetmedi.
suçludur. Suçludur.
Kamyonlar su taşıdılar stada.
Evet.
Yani Trabzon bayilerinde bir hafta bardak su bulamadı kimse abi.
Evet. Evet.
Şu durum
Neredeydi bunlar?
Bak ben size söylüyorum.
Türkiye'nin olarak ne bakıyor yani?
Sahadaydı abi.
Sorumlusu
Bütün genel Türkiye'ne bakıyor.
Kim abi bu?
bak sorumlusu şey
2 sene önce Kadıköy'de Bakasetas'ın kafasına Fatih'te kim attı?
Ya geç onları,
Ya bırak Allah aşkına.
Onu atan da.
geç onları ya.
Abi yok o işi geçer.
Avrupa'da bunu yapabilir miyiz?
Mümkün değil.
He? O zaman halk birbirimize düşürüyoruz.
Yani neyi yapabilir miyiz abi?
Doğru mudur? Biz bir Avrupa'da bu hareketleri yapabiliyor muyuz?
O su atma meselesi mi?
Ya hep ya kim olursa dört takım da yapabilir miyiz Avrupa'da?
Yok, yapamayız tabii.
O zaman biz niye birbirimizi düşman ediyorlar?
Niye buna müsaade ediyorlar işte abi?
Tamam kardeşim, halk olarak birbirimizi düşman ediyorlar işte.
Evet, evet.
Yoksa Fenerbahçe yoksa Trabzon.
Burada bir suçlu mu arıyorsunuz?
Kim
Yani suçlu arıyorsanız federasyon başkanı. Eğer ki bir uzlaşma arıyorsanız uzlaşma da yani
Ya Vanspor'a
Halkın fikrini soruyoruz.
halkın
yenildiler bunlar ya.
Halkın.
yani bana
Vanspor'a yenildiler.
Vasıf kim çaldı?
Tabii ki suçlu kimdir abi burada yani? Tabii ki.
benim fikrime göre federasyon başkanı.
Buradan belli.
Yani sahaya atlayan taraftar mı suçlu?
Vanspor
Emniyet mi suçlu? Federasyon mu suçlu?
İlk
Trabzon kulübü mü? Fenerbahçeli futbolcular mı? Kim suçlu abi?
emniyet.
ilk önce federasyon suçlu.
Emniyet suçlu.
İkincisi emniyet. Yani oradaki vali görmüyor mu bunu, yani olacağını bilmiyor mu? Fenerbahçe ile Trabzon'un yani çok geçmişi var böyle maçlarda.
Evet.
Ve bunun önlemini niye almıyor? Özel güvenlikli önlem mi olur?
Aynen.
Yani böyle bir şey.
77'den bahsediyorum. Bak 77'den bahsediyorum. Cemil Turan buz gibi vurdu. 20 metreden gol attı. Ondan sonra hakem birden golü iptal etti.
Bir de orada tribünlere çıkardılar silah, takır takır, o zaman silah serbestti. Takır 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 tribünlere attılar. Hakem iptal etti golü. Cemil Turan diyor ki niye bu golü iptal etti? Neyi vardı bu golün? Diyor ki sizin canınızı kurtardım. Daha ne istiyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey var.
77'den bırak.
Şimdi abi şöyle bir şey var. Bu maçlarda olay olabilir. Emniyet buna tedbir alır. Değil mi? Emniyet, valilik buna tedbir alır. Biz eskiden maçlara gittiğimiz zaman maçın bitmesine 5 dakika kala o tribünlerin önüne polisler dizilir miydi abi?
Aynen.
Her zaman vardı o.
Şimdi niye yok?
İşte ben de onu anlatmaya çalıştım.
Yani bir...
Deprem oldu, deprem hatırlıyor musun?
Yani özel...
Evet.
Depremi hatırlıyor musun sen? Trabzon'da bir maç oynandı.
Evet.
Her takımdan taraftar var mıydı?
Evet.
Bitmiştir abi. Demek ki bu insanların bir sıkıntısı yoktu.
Ya şimdi şöyle...
Anlatabiliyor muyum? Şimdi önümüzde bir maç var. Urfa'da oynanacak bir maç var. Galatasaray Fenerbahçe maçı.
Evet.
Bu daha beter bir şey olacak. Trabzon'dan daha beter olacak abi. Anlatabiliyor muyum? Bu nasıl önlemeler gerekiyor? Şu anda Trabzon Fenerbahçe geçti. Şu an Galatasaray Fenerbahçe var.
İşte yani ona göre bundan ders çıkartıp da tedbir almazlar mı?
Z dayı.
Almazlar.
Almazlar mı?
Hoşlarına gider. Sana söyleyeyim.
Daha mı iyi yani? Daha büyük olaylar mı olsun derler.
Hoşlarına gider. Daha büyük olay olacaklar abi.
Kim der bunu?
Abi kim der biliyor musun bunu? Mehmet Büyükekşi der.
İlk önce siyaset der. İlk önce siyaset.
Mehmet Büyükekşi der bunu. Tamam mı? Mehmet Büyükekşi, tamam mı abi? Onun telefonunda, tamam mı? ByLock çıkmış bir adam.
Hı.
Anlatabildim mi? Hala onun açıklamasını yapmamış bir adam. Bunu söylüyorum abi ben. Mehmet Büyükekşi denen adamın telefonunda 50 kere ByLock çıkmış bir adam. Bu ülkede kimler ByLock tarafından ülkede cezaevine alındı? Anlatabiliyor muyum? ByLock nedir? FETÖ'nün işidir abi. Biliyor musun? FETÖ kendi ağzıyla söyledi. Ben Galatasaray'ın içine girebildim ama Fenerbahçe'nin içine giremedim. Fenerbahçe'nin içine girmeleri de bu yüzden zaten. 4 tane takımı partileştirmişler. AK Parti, CHP, Amedspor'da koymuşlar ortaya, karıştırmışlar. Bursaspor, Amedspor.
Evet.
Kürdü, Türk'ü orada birine getiriyorlar.
Peki bu futbol muhabbetini kapatalım mı?
Anlatabildim mi?
Ben Ahmet
Kapatalım abi.
Ben şimdi
Spor'u tutuyorum
E abi Kültür birbirine getiriyorlar abi.
dediğim gibi abi Trabzon üzerinden Türkiye'de bir kargaşa çıkartılmaya çalışılıyor.
ve Ahmet, ben hiç kimseye pas bile atmamışım yani. Yani şimdi öyle kalkıp da
Bu organize yapılmış bir şey.
Ama şimdi sen yapmıyorsun. Bursa'daki yapıyor.
Bunu İçişleri Bakanı Sayın Ali
ya onların
Şimdi
Yerlikaya'nın iyi
bildiği.
halkı birbirine düşüyorlar.
araştırması lazım. Bu benim kendi şahsi fikrimdir.
Gerek var mı böyle şey?
Trabzon üzerinden, Trabzon zaten gergin bir, hani gergin bir yapımız var.
Olmaması gerektiğini söylüyorum işte ben abi.
İnsanlar kolay şey oluyor.
Eyvallah. Bu mevzuyu da işleyeceğiz.
Aralarında ben de mi Kürdüm? Ben de Mardinliyim abi. Nasıl olacak?
Bir video olarak işleyeceğiz bunu.
Tamam.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Bunu burada bitirdik. Futbol muhabbetini. Yani girdik. En azından bu konuyu da işlemiş olduk. Onu da bir video olarak koyarız.
Çok önemli. Bu çok önemli Zeydan.
İzlersiniz yani. Evet, bence de önemli. Çünkü bu ülkenin kardeşliğe, birliğe, beraberliğe ihtiyacı var.
Tabii ki.
Abim konuşur musun? Niye korktun? Böyle seni işaret edince. Muhabbet edelim gel. Gel abi muhabbet edelim. He? Gel, gel abi.
Bir şey de şöyle bir şey sorabilirim.
Gel abi.
Bu başkanlar ne işe yarıyor ben onu anlamıyorum.
Hangi başkanlar abi?
Yani kulüplerin başkanları.
Abi futbolu bitirdik ya.
Yok, başkanlar ne işe, niçin geliyorlar oraya? Sadece transfer etmek için mi
Hayır canım, komple yönetmek için.
yoksa taraftarları ve futbolcuları yani bir ders vermek için mi oradalar? Yani ben onu öğrenmek istiyorum aslında. Hadi federasyon başkanı boş ver yani yok bir kenara
Abi boş veremezsin onu. Mehmet Büyükekşi sen
Şimdi
beni anlat.
adam değilsin. Bir şey söyleyeceğim.
başkanların özel kendine has Taraftarları vardır. Bilet verdiği taraftarları vardır.
Bu niye, nasıl böyle bir şey olabilir ya?
O başkanlar istemese, o taraftar onu yapamaz. O taraftarın var ya ümüğünü sıkarlar yani, öyle söyleyeyim ben.
Ya böyle nasıl olabilir? Yani bir başkanın taraftarı olabilir mi ya?
Olur.
Hepsi onun taraftarı olması lazım.
Türkiye'de olur. Türkiye'de olur abi.
Ama mantıklı bir şey değil yani.
Sen bütün bu kulüp başkanlarının bir kısım taraftarlara, kendi grubu taraftarlarına bedava bilet verdiklerini bilmiyor musun?
Ben bunu Beşiktaş'ta gördüm zaten. Ben bunu Beşiktaş'ta gördüm.
Neyse bu konuyu kapattık abi.
Serdar
Adalı mı?
yok yok Serdar Bilgili yolladıklarını ben gördüm, ben oradaydım.
Evet. Eyvallah.
Ama nasıl olduğunu ben bunu diyorum ki nasıl yapıyorlar bunu?
İşte bir kısım başkanlar yuvalanır ama onların karşısında da o başkanı destekleyen bir grup da vardır yani.
Peki ya yarın öbür gün başka bir başkan seçilirse o da yulanacak.
Ben de bir şey söyleyeceğim abi.
Ne anlamı kadar?
Hadi bitirelim bu futbol muhabbetini ya.
Mehmet Büyükekşi sen adam değilsin. Senin telefonda 50 tane ByLock çıkmış adamsın.
Öyle bir şey değil.
Bu ülkede onlarca yüzbaşılar, teğmenler ByLock telefonda çıktı diye içeriye alındı. Masum askerler var. Mehmet Büyükekşi'yi de almaları gerekiyor abi. Bu kadar basit diyorum, kapatıyorum konuyu.
Peki. Teşekkür ediyorum. Tamam.
Tekrar söylüyorum, Mehmet Büyükekşi sen adam değilsin. Bu kadar.
Bitirdik. Evet, siyaseti bitirdik.
Söylüyorum abi.
Evet gençler.
ByLock çıktı telefonda. ByLock ne abi?
Konuşacak mısınız? Abim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Abim sen nereye gidiyorsun ya? Hayırdır? He.
<laughs>
Vesikalık fotoğrafını çek.
Evet.
Çek vesikalığını çek.